Ben Rize Çayeli'nden geldim. Mehmet Akif Yazıcı. Orada yaşıyorum. Doğma büyüme oralıyım. Hayvanlarım var, hayvancılıkla uğraşıyorum. Çalışmıyorum bir yerde. Lise mezunuyum. Liseden sonra okumadım. Doğada olmayı tercih ettim. Hayvanlarımı çok seviyorum. Onlarla zaten çok zor ayrıldım gelirken. Hatta bugün görüntülü konuştum. İneklerimi bıraktım yaylada, geldim şehire. Şimdi sıra MasterChef'te. Ben Rize Çayeli'nden geldim.
Nereden?
Rize Çayeli. Ben Mehmet Akif Yazıcı. Lise mezunuyum. Hayvancılık yapıyorum köyde. İneklerim var. İneklerimi bıraktım geldim.
Kaç ineğin var?
Şu an böyle bir şey olduğu için azalttım sayısını, 4'e düşürdüm. Sadece annem bakacak çünkü normalde daha fazlaydı. Normalde yayla zamanı yaylaya gideceğiz şimdi.
Ha.
Bir hafta sonra inekleri yaylaya çıkaracağım. Çıkaracaktık. Şimdi bensiz çıkacaklar. Normalde yazında çayla ilgileniyorum. Bir yerde çalışmıyorum. Çok özgür ruhluyum.
Ben yanlış mı anladım? MasterChef'e geldiğin için ineklerin yarısını mı sattın?
Yarısı, yani daha fazlaydı da şimdi anneme kaldı ya sadece. Normalde ben yapıyorum, ailem değil. Babam normal kendi işini yapıyor. Ben hayvanları çok sevdiğim için okul okumadım. Liseyi okudum. Ben dedim hayvancılık yapacağım. Ve köyde yaşıyorum.
Bravo.
Hayvanlarıma bakıyorum.
Turu geçemezsen ne olacak?
Yok CT'de.
Nasıl geçeceksin?
Öyle.
Geçemezsen?
Bir şey yok, gideceğim yerde. Hayatın sonu değil.
Olan ineklere oldu.
Adam yaylaya gidiyor.
Ben alırım gene.
Biz kendi derdimize yanalım.
Alırım gene. Siz kendinizi düşünün. Kalmışsınız abi İstanbul'da. <laughs> Siz beni düşünme. Ben gene gideceğim. Evim açık.
Adam gidecek yaylaya. <laughs> Gel.
Bugün neyle geldin?
Hamsili içli köfte.
Oo.
Yani içli köfte aynı, dışarıda aynı.
Hamsili içli köfte.
Ama içinde kıyma yok. Çok sıradan geliyor. Ben insanlar buradan yürüyorsa ben hep başka bir yerden yürüyeceğim. Öyle sıradan yolları falan hiç sevmem. Bir değişiklik olsun yani.
Malzemeleri marketten mi aldın burada?
Yok, köyden getirdim. Hamsiyi köyden getirdim. Tereyağını. Limonu bile köyde, bizim limon ağaçları var çaylıkta. Limonu bile köyden getirdim.
Vallahi ben meraktan ölüyorum. 5 dakikam var. Sabırsızlandım ben bu hamsi içli köfteye.
İnşallah güzel olmuştur. Çok güzel oluyor normalde. Rize'de Hamsi Festivali'nde yaptık.
Yemek yapacağım mı?
Nasıl?
Yemek.
Ne yeme?
Şunu yemek yapmayacağım mı?
Yapacağım. Ha başla, bu 5 dakika sayayım mı?
Başlamayacağım mı? Ya yeni başladı. Şimdi vereceğim.
Ha başlayacak.
Şimdi vereceğim süre.
Ya niye stres ediyorsun?
Tamam.
Çocuk gelmiş buraya. 2 dakika.
Tamam başlayalım da.
Başlamayalım mı? Ne yemeği diyorsun?
Ha tamam başlayayım mı? Başla deyin, başlayayım.
5 dakika başladı.
Mehmet.
Efendim?
Ne haber?
<laughs> Ben biraz yorgunum. Ben dün akşam geldim.
Ha.
Çaylıktan çıktım geldim. Çay topluyorduk.
Şu an aklımın nerede olduğunu ben de biliyorum. 40 tane sekme açık.
Keşke burada olsa aklın.
Şu an burada olmaya çalışıyor.
Ya zaten hamsi içli köfteleri de az yaptı. Daha fazla yiyemedik.
<laughs> Bir tane yemediniz ama.
Nasıl?
İkisini yediniz, biri duruyordu tabakta.
Ben yedim oğlum.
Bir taneyi böldünüz, üçünüz de birini yediniz.
He.
He.
O zaman sen tam yaptın, biz mi yemedik? Ben mi yanlış hatırlıyorum ya?
Evet, hepinize birer tane.
Ben daha bol bekliyordum tabağı. Çok lezzetli olduğu için.
İleriye doğru gittim mi? Bir daha yaparım da bol olur.
Peki sen nasıl hazırlandın?
İşten dolayı pek hazırlanamadım ama boşluk bulduğumda bir iki video izledim. Bir de gelirken yolculukta, havaalanında beklerken, bugün gelirken buraya
En son hangi videoyu izledin?
en son soğan çorbası.
Soğan çorbası.
Onu izledim. Ben çünkü buradan gittim, inekleri yaylaya çıkardım. O arada omuzum falan çıktı.
Nasıl?
Geçmiş olsun.
Bizim öküzler var ya, bu ineğin hani erkeği.
Biliyorum öküzün ne olduğuna hakimiz.
Öküzün ne olduğunu biliyoruz oğlum.
<laughs> Şimdi ben ahırdan çıkardım arabaya koymak için, yaylaya gidecekler. Önünden koşuyordum. O arkadan da diğeri geliyordu. Diğeri gelirken diğeri geri dönünce bu benim peşime gelen ipini tuttuğumda geri dönünce tabii hızlı koşuyorum önünden. 6 aydır ahırda oldukları için böyle haykırarak çıkıyorlar. Birden bu omuzumu geri doğru çekti. Çekince böyle gırç etti, arkaya döndü, kaldı orada. <laughs> Ben ama hala ısrarla bırakmıyorum öküzü, kaçacak çünkü. O şekilde sonra işte o sıcaklıkla halam geldi, tuttu kolumu aldı yerine. Öyle omuz...
Halan mı taktı yerine?
Ha bizim orada köylerde öyle omuz çıkıklarını falan alıyorlar yerine.
Çıkıkçılar var şefim.
Çıkıkçılar var.
Şimdi burada ne yapacağız Mehmet? Buradaki hedefler ne?
Buradaki hedefler biraz karışık.
Niye?
Benim çok işim olduğu için yani böyle çok ileride <laughs> düşünemiyorum. Çünkü aklım hep geride. Onun için
Aklına bineklerde sen değil mi?
inekler de işler de kim yapacak arkada, kime teslim edeceğim.
Kim var evde senden başka?
Annem var.
Yalnız yani.
Annem var, kardeşim var mı? Kardeşimin şu an okulu var. Ya işin önünde ben gittiğim için, başçı ben olduğum için ben çıktığımda arkadakilerin hiçbir önemi yok.
Vallahi Mehmet bunların hepsi tarımın, çiftçilik hepsi dert ama bizim de bir derdimiz var. O derde geçelim. Arada biz de bu konuyla ilgili üç şef olarak mesajlarımızı veriyoruz. Çiftçiyle, tarımla, kadın kooperatifleriyle. Ama çok da zaman ayıramıyoruz.
Ben de gaz kokusundan bayılacağım burada. Yani yemek memek yapamayacağım.
Ama şef cidden kokuyor. Var yani bir
Abi gelir gelmez, daha gelir gelmez bizim ocaklara, fırınlara başladın mı yani?
Yani bu tarafa doğru kaçayım.
Arkadaşlar bizim istek ve dilek kutularımız burada. Bakın eğer bir isteğiniz dileğiniz olursa tamam mı? Yazıyorsunuz ne lazımsa buraya atıyorsunuz. Biz her gece şeyden sonra oturup onları tek tek değerlendiriyoruz. Nereden gaz kokusu geliyor?
Gelmiyor mu burada?
Gelmiyor. Ne? Nerede? Gaz kokusu mu var oğlum burada?
Ara ara vuruyor.
Ben aldım da alıştı herhalde burnumda, bilmiyorum.
Ben de... Yok kokuyor.
Yok oğlum gaz kokusu. Nereden geliyor gaz kokusu?
Yok. O yalan mı dedim kokayla?
Ne bileyim ben, yalan mı dedin? Doğru mu dedin? Kokmayın. Yok gaz kokusu falan.
Ya şimdi buraya mesela işte eğer yarışmacı gününde değilse böyle gazdan, fırından başlıyor yavaş yavaş.
Oho, gaz kokusu dedi ya.
Hazır değil misin yoksa?
Kim dedi?
Sen dedin.
Öyle bir şey demedim ben.
Tamam işte bugünkü bahanen hazır, eğer kazanamazsan benim tezgahım gaz kokuyordu dersin. Ha?
Benim bahanem varsa da 12 saatlik yolculuk yapmışım, şu an ölüyorum uykusuzluktan.
Mehmet iyi misin? Gaz maz falan kontrol mü?
Kokuyor yine.
12 saat mi geldi?
Benim uçuşum rötar yaptı, sonra uçuşu iptal ettiler. Sonra Trabzon'a götürdüler bütün yolcuları. Gece 3.30'da uçağa bindim, 7'de otele geldim falan. 6'dan, işte dün 6'da havaalanına gitmiştim. Bu sabah 6'da çıktım havaalanından.
Ne yaptın? Planlamaları yaptın mı? Şimdi buraya geldin. Ana kadroya girince hayvanlara kim bakacak? Yaylaya kim gidecek? Bunları planlayacağım demiştin.
Hayvanlar yaylada şu an. Oralar hazır, tam sıkıntı yok. Yine biraz ufak tefek pürüzler çıktığında halledeceğim telefondan da sıkıntı yok.
Ne çıkabilir ki?
Olur da aksiliktir yani. Sonuçta ben buradayım, olabilir yani.
Peki ne söylediler? Buraya kazandığını duyunca evdekiler ne söyledi?
Evdekiler zaten bana çok güveniyorlar. Herkesin beklentisi çok yüksek. Bu da beni biraz korkutuyor. O şekilde herkes çok mutlu oldu.
Burayla ilgili bir çalışma yaptın mı?
Ya yemek sürekli yaptım. Bizim ev çok kalabalık olduğu için diğer türlü özel bir şey yapamadım. Çok yoğundum çünkü yani.
Oğlum burası sadece ev yemekleri yarışması mı? Asya yapacaksın, Hindistan yapacaksın.
Yani kendime güveniyorum da yaparım.
Var mı rakibin?
Arkadaşlar herkes kendine göre sonuçta buraya kazanmak için gelmiş. Herkes de kendine göre başarılı. Ben de aynı şekilde. Profesyonel aşçı olanlar var. Ama iş biraz da şans işi. Benim bildiğim bir yemek çıkar, onların bilmediği çıkar. Ben kazanırım. Orası belli olmaz.